Şey neydi? Sizde neydi? Bir ara oynadığım bir şey yok. Neydi? O bedava şeyleri alın. Çok güzel şeyler var.
Ha. Tamam.
Özgürlük heykeli falan var.
Deniz takıldı.
İlki be dur gitme bir dakika beklesen, nereye gittin?
Gelmiyor.
Sen mi takıldın? Ben de kendim.
Sen
Sen ne yapıyorsun?
kıyafet
Gel.
Kim ne yapıyor?
değiştiriyor.
Ha. <laughs> Burada bir de şey, herkesin aynı anda hareket etmesi gerek.
Gel. İlerliyoruz. Ay.
Allah.
Hatırlayamadım.
Gidiyoruz. Ay kendimi İlkin abla zannettim ya.
Ya evet, o çok şeyi alıyoruz
Bunu ne yapıyorduk be?
R1'e basıyoruz envanterden.
elimize.
Şey var.
Hayır, şeyi pompalayıcıyı almamız lazım.
Aldık işte.
Tamam.
Dur şunu da alayım.
Bunu boş verin, o alınmıyor.
Niye alınmıyor ya?
Çok yüksekte.
Deniz geldi şimdi.
Ben denizi
Ben şu pompalayıcıyı gene alamadım. Ha, tamam, şimdi aldım. Sende pompalayıcı var mı Deniz?
Pompalayıcıyı sanki daha çok aldım.
Vardır.
İçeride kaldım. Bekleyin, şey pompalayıcıyı alacağım. Pompalayıcı.
Tutunun.
V1'e basıp atlayacağız. Gel. Deniz, ay Deniz
Vallahi.
İlerleyin, bir şey olmaz, ben ölüp de geleceğim.
gelemedi. Ah.
İlerleyin. Siz devam. Levent abi pencerenin içinde kaldı. Yemek oldu. Levent.
Havada yürüyorum ben.
Bak bunda en sona gelmeden atlamamız lazım.
Şurada bir şeyler ya.
Merdivene bineceğiz. Hadi gelin.
İki be hemen atlıyorum, bir bekle ya. Orada bir şey var mı diye baktık biz de.
Gelin.
Tut Allah, aşağı düştüm ben be. <laughs> Bak o yandakini de üflet oraya şey. Atla oraya. Ha. Oha.
Oha, nereye atladım?
Karşıya atlayacaktımmışsın. Oha bir dakika, biz de çıkmışız.
Bir dakika.
İki be bekle bekle.
Gelin. Sizi bekliyorum.
Allah.
Nasıl öldüm?
Sen, çünkü ben aşağıya indiğim için kaybolduğumdan öldüm.
Ben, siz biraz uzaklaşın.
Benim adam ya ondan.
Dur bekle.
Oradan İlkin oradan yukarı çıkın.
Ama ben beni niye...
Oradan yukarı çıkın, şimdi sağa.
Bak şu sağ tarafta yer var. Ha.
İşte ben oradan yaptım ben de. Sizden daha doğru fazla biliyorum.
Dur şimdi şurada çıkalım. Hadi.
Gittim.
Dikkat.
Şunu döndüreceğiz.
Tam tersine. Buraya. Ay Levent düştü.
Allah.
Ay ben de kendim düştüm sandım.
Bir dakika ben çıkmışım bir dakika.
Herkes düştü.
Ay.
Bir dakika dur dur dur.
Ölmedim. Son saniye yanımda.
Biri gelip beni alın. Bırakın onu ha.
Gel.
Geldik.
Şimdi. Burada çok co-op hareket etmemiz gerekiyor.
Bekle bekle bekle.
Şimdi atlayın. Çok komik.
Siz gidin, ben korkuyorum.
Gel gel. Allah.
Allah aşağı düştü, hadi gel.
Geliyorum geliyorum.
Çabuk İlkin abla duruyor.
Geldim.
Yanacaksın. Hay bir dakika dur.
Benim yukarıda kaldı.
Gelin şimdi.
Ha.
Yukarıya çıkacağız, gel.
Yanıma gel.
Ay ben öldüm.
Sen de gel. Levent kaldı. Gel.
Öldüm ben, öldüm öldüm.
Aa, öldü mü? Nasıl öldü?
Yanıma gel.
Ezildim, altında kaldım ya.
Şimdi açılsın.
Ay.
Ay.
Ay dur bir dakika. Ay dur bekle.
Yüksel.
Araya kaç şimdi. Ha, şimdi çık.
Dur dur. Ha şimdi.
Şimdi.
Tamam.
Ben tabii şimdi gelecek.
Zıpla. Karşıya, arkaya.
Hayır.
İki tane.
Ah. Geldim.
Geldim.
Tamam kaldı.
Buradan.
Şimdi bekleyin.
Bekle.
Şimdi bunun patlaması gerek.
Ah atlayamadım.
Aa, ikimiz de gittik.
Siz atlayın.
Levent abi değil. Ben değil daha doğrusu. Onu çekmen gerek kendine. Duruyorum.
Soldakileri alsana kocaman.
Alacağım.
Bum bum bum. Bum çıkar.
Bunlar canla yarıyor değil mi cana?
Evet evet.
Boru geldi. Bize bakıyor. Ne geliyor? Oradan gitmen gerek Levent abi. Fırına gideceksin. Ama fırına yapma.
Oha.
Aha geldi.
Ne yettin de uğradın? Ana aşağı attı bizi, aldı.
Evet nice
İlkin Levent abi çıkacak.
Geldiniz. Zıplayın zıplayın.
Zıpla.
Tutun.
Allah. Ha, tutunmayı unuttum ben oradaki ya.
Düştü.
Bir ben kaldım ya.
Evet ben onu tutun. Çıksana çıksana çıksana.
Ben de gidiyorum.
Zıpla. Tutun. Atla kaç.
Ay ay.
Yandakini de al topu. Ha.
Tamam.
Yay.
Çekmen gerek onu kendine.
Geldik biz, yukarıdayız.
Çek onu.
Ben? Bir dakika.
Yukarı çıkacaksın sen de işte ya.
Çek.
Çekiyorum.
Bekle İlkin abla. Geleyim.
Ha, okey.
Tamam.
<laughs>
Gelin. Bu tarafta. Bu fırından yine geçeceğiz.
Allah ne oldu be? Ay beni kedi yedi.
Evet,
Gel gel. Geldin. Buna tutunuyor muyduk? Ne yapıyorduk ya?
Şu kediler gelince sağa sola fırlatacağız.
Ha.
Ya bu ne kadar... Burası biraz psikopat olmuş ama.
böyle sağ sol yapıp hepsi gidiyorlar.
Kedileri yanlara fırlatacağız.
Rastgele joystick sağ sol yapın geçiyor.
Tamam.
Yay.
Bakıyor ulaştı.
Çok iyi ulaştım.
Hiçbir zaman can kaybedilmedi olmadı. Yok, bir kere olmuştu.
Aa, oldu, biz geçen de onu yaptık.
Allah.
Herkese Little Big Planet aldırsak bize sponsorluk verir mi acaba?
Haydi. Gelin çabuk. Buradan zıplayacağız. Zıplamanız gerek. Öldüm. Çabuk gelin.
Geldim.
Allah.
Ha, buradan şey boss gelecek.
Evet. Bu çok zordu ya. Sır kardeş, teşekkürler. Yolumuza gel.
Tamam, şimdi boss geliyor.
Gel kaçayım.
Ne yapıyorduk bunda?
Gel.
Dur bakayım.
Şey, kaçıyoruz o şeylerden.
Hadi gel.
Bir de soğutuyoruz sağı solu.
Tamam şu yandakine.
Aynen. Aynen ısıtıyoruz böyle yapınca. Ya da elini çarp.
İşte ha, ısıtıyoruz aynen. Birisi de sola alsın. Dikkat edin ama ellere de.
Sen ortadasın iki be.
Tamam, ortadayım.
Şu sağ tarafı ısıtır.
Güzel.
Geliyor.
Tam zıpla.
Allah.
Tamam. Şu şeyleri alın.
Topla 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 topla.
Ateş topları hızlı.
Toplara da dikkat derken ben gittim.
Topları yana vurduracağız.
Geri gel. Tren bak
Geliyor.
El geliyor.
ben şu tarafı ısıt.
Gene geliyor.
Tam zıpla.
Çevir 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 çevir.
Deniz sen topları topla. Ay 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 ya.
Ateş topu aldım.
Ateşlerdeyim yanlışlıkla.
Olmak çok zor vardı.
Ay ay ay, aşağı düştüm ya. Sorry.
Allah, öldüm ben de, ezildim.
Şey geliyor.
Ha lav geliyor. Bunda lav geliyor burada.
Ay ay ay.
Ha ikili ortadan geldi. 3, 2, 1.
Ha öldüm.
Ah ah. Oo, son anda zıpladım.
Isıtmış zaten. Tamam. Öldü.
Öldü.
Çok kısa süre.
Yay.
Boss fight böyle kazanılır.